Anın içinde duruyorum. Zaman akmaya devam ediyor. Ben akmıyorken bile akıyorum. Olduğun yerde bulunup kalmak. Anın içinde birçok an saklı. Olasılıkların hepsi o anın içinde. Geleceği o anın içinden çıkarıyoruz. Bunu bilmek, yani tüm olasılıkları hem dehşet verici hem de rahatlatıcı. Geçmiş üzerinden gelecek tekrar tekrar şekilleniyor. Aradaki bölge o eşik, aralık alan, şimdiki an. Dengede durmak kolay değil. Başarısız girişimler, sonra da olmuş gibi gözükmesine rağmen her an olamama ihtimali. Uçucu. Bazen çok söyleyecek bir şeyim olmuyor. <laughs> Ya da oluyor ama söyleyemiyorum. Beklemediğin zamanlarda beklemediğin şeyler oluyordur. Ama o beklemediğin şeyleri gerçekten beklemiyor muydun? Yoksa aslında bekliyordun ve şaşırdın mı? Beklediğinin bile farkında değildin. İşte şimdiki anda o geçmişte kurgulanan gelecek, geleceğin içinde tezahür ediyor. Ama yine de şimdiki andasın. Kendi kendine oynadığın bir tür oyun.
Durmak istiyorum. Hiçbir şey gerçekleşmese de durmak. Zaten gerçekleşiyor. Eşikler, eşiklerden teker teker geçiliyor. Performatif olan nedir? Herkesin, her bir sıradan hayatın kendi içinde performatif bir yanı yok mu? Bu bir performans mıdır? Bazı sesler var ki derinden etkiliyor. Kelimelerin anlamlarının dışındaki, içindeki sesleri, anlamın ötesindekini merak ediyorum. Görünenin ötesindekini. Kelimeleri tekrar ve tekrar tanımlamak, sorgulamak, bozmak. Ama onların ötesinde de bir şey var. Onunla tanışıklığımı daha da derinleştirmek üzere ifade etmeye çalışıyorum. Bilişsel süreç ve onun içindeki katmanlar, İnsan olmanın temeli, özü. Kendinle ne kadar uğraşıyorsun kendini anlamak için? Bazı canlılar var ki sanki sadece tatlı olmak için yaratılmış. Diğer varoluşlarını işlevsel olarak kaybetmişler ya da dönüştürmüşler, kim bilir.
Vahşi olan bir süreliğine tamamen tatlı olmuş ve vahşiliği onun geri planında. <laughs> Farklı. İnsan olarak bizler de böyleyiz. Tatlılık anlamında değil tabii. Varoluşunu, özünü unutman anlamında. Kültür programlaması böyle bir şey olsa gerek. Eğitimin E'si. Eğitim nedir? Eğitim bilgiyi edinmek mi? Ya da bilgiye nasıl ulaşacağını, bilgiyi nasıl düşüneceğini yeniden ve yeniden keşfetmek mi? İçeri ve dışarı. Dışarıda başka şeyler, başka gerçeklikler varken oranın gerçekliğiyle benim içimdeki gerçeklik ne kadar kesişebiliyor? İki farklı dışsal alanda iki iç alan buluşabilir mi? Tek bir dış alanın içinde iki iç alan. <sighs> Özlem ya da aşkın tanımı. Geçenlerde sormuştum bu yayınlarda. Aşkla sevgi niye iki ayrı kelime olarak Türkçe'de kullanılıyor, yer alıyor? Sevgiye ulaşamayınca aşk mı oluyor? Ya da özlem duygusu. Ya da bu iki kelime aslında farklı özlere mi sahip? Aynı yerden gibi gözükse de birinin içinde arzu mu var? Tamamen ayıran bu arzu mu bu iki kelimeyi?
Sanki aşk daha bencil gibi. Sevgi daha anlayışlı. Aşk arzusundan yanıp kavruluyor. Sevgi zaten mutlu, huzurlu kendi içinde. Hep karşılaştırmalarla bir şeyleri anlamaya çalışıyoruz. Benzerlikler ve farklılıklar üzerinden. Düşünce yapısını çözmek lazım. Çok basit şeyleri çok karmaşıklaştırabiliyoruz. Problem yaratarak problemleri çözmeye çalışmak. Bu da bir eğitim olabilir mi? Aralık ayı bir geçiş ayı. Kışın geldiği, yılın bittiği, kime göre tabii bitiyor, başlangıç neresiydi? Yoksa zaman öyle doğrusal bir çizgi mi, yoksa sürekli birbirine bağlı zamanlardan mı bahsediyoruz ve o dairenin neresi başlangıç, neresi son? Ya da aynı yer mi? Bunlar tabii basit ama bir o kadar da o aralığı neden aralık belirlediğimizi düşündüren yer. Yoksa sadece Batı toplumunun dayattığı bir kültür mü yine? Algımızı belirleyen. Bazen bedenimdeki belli bölgeler çok yoğun kendini belli ediyor. Var olduğumu hatırlatan şeyler. Ensemden yukarıya doğru uzanan bir ateş. Sanki yanıyor. Yılan mı çıkıyor? <laughs> Kundalini. Beynimdeki her bir kıvrımdan çıkan sesleri öylesine ortaya atıyorum şu an. Herhangi bir bağlantı çok da kurmaya çalışmıyorum. O yüzden belki her gün bir önce söylediğimi bir sonra söylediğimle ilişkisini yine her seferinde kafamın içinden geçiriyorum. Şu an ne kadar saçmalasam da saçmalayayım, hızlı hızlı konuşmaya devam edeceğim. Neden bu kadar hızlı konuşmak istiyorum? Çünkü bütün filtrelerden arınmaya ihtiyacım var zihnimin derinliklerindeki.
Konuşmayı engellemeden, durdurmadan çıkarabilmek benim için önemli. Çoğumuzun yapabildiği bir şey değil. Hala susuyorum. Demek ki araya yine sessiz düşünceler giriyor. Onları da sessiz hale getirmeden çıkarabilmeli. Hızlı bir şekilde. İlk başta yapabileceğim şey bir kaçamak olarak dışarıdaki duyduklarımı ve sesleri size betimleyerek aktarıyor olmam. Ya da kendime betimleyerek aktarıyor olmam. Kendime ne kadar dürüst olabileceğim? Bakalım zaman gösterecek. Martı'nın sesini duydum, cam açık. Belimde hafif bir ağrı var. O da karanlık şu an. Uyuyanlar olduğu için sessiz konuşuyorum. Her zaman yapabileceğimi bilemiyorum. Şu anda zorlandığım. Ama yine de devam etmek istiyorum. Hiçbir şey olmasa da konuşmaya devam etmek istiyorum. Performatif olanı düşünmüştüm. Ben neden performatif olanı merak ediyorum? Aslında performatif olan hayatın içinden olan. Ama hayatın içine yeterince yaklaşamadığımı da düşünüyorum sanırım. Sanat hayatın içinde midir, sanat hayattan tamamen kopuk mudur, yoksa bunlar aynı şeyler midir? İç dış kavramı, dualite, zıtlıklar hepsi birbiriyle aynı yere çıkıyor. Hızlı konuşmak benim işim değilmiş çünkü düşüncelerim gerçekten yavaş ilerliyor. O yüzden konuşmam da hala yavaş. Keşke düşüncelerim birazcık daha hızlı olsaydı. Ama o zaman da belki takip etmem zorlaşacaktı. Belki de bir gün onu da yaparım. Hem hızlı düşünceler, hem hızlı takip, hem hızlı ifade. Belki bunların üzerinde de kontrol geliştirebilirim. Meditasyon buna yarar mı? Her şeyi bir amaç için mi yapıyoruz? Yoksa gerçekten kendini geliştirmek, potansiyeline ulaşmak, kendini daha iyi tanımak için mi? Dudaklarım kurudu. Evet, konuşacak şeyler bitti gibi. Hızlı konuşurken konunun derinine inemiyorum. Yüzeyde kalıyorum. Bunu da fark etmem lazım. Dile getirmek de kolay değil. Belki çok daha iyi şeyler olabilirdi ama bugün bu kadar. Kendimi eleştirmeli miyim? Kendimi eleştiren bir iç sesim hep var. Çıkıyor. Az sonra daha da çok çıkmaya başlayacak. <sighs> Korku, sevgi ikilemi. Belki de sevilme korkusuyla ya da sevilmeme korkusuyla kendimize yaptığımız baskılar.
Haftanın en sevdiğim günü çarşamba. Tam ortada olduğu için. <laughs> Ne baş ne son. Tam ortada. Perşembe de güzel. Çarşamba gecesi o yüzden daha güzel. Çarşamba ile perşembenin ortasında. Bir araç oluyor. Bir şeye aracı oluyor. Bağlantıyı sağlıyor. Bizim bedenlerimiz gibi. Dünyalar arasındaki bir araç. Ya da boyutlar ya da alemler. Canlıları yemek ne kadar korkunç. İnsan insanı yer mi? Yer. İnsan yavrusunu yer mi? Yer. <laughs> Hayvan hayvanı yiyor zaten. İnsan hayvan bilinci. Hangi taraf daha bilinçli? Bilinciyle uğraşmaya çalışan insanlar mı? Nefesimi fark ediyorum. Kalbimin ritmini. Zihnimde pek bir düşünce yok. Dün yaptığım yayının sadece birkaç dakikası geriye kalmış. Belki teknik bir problem. Geçici olan yine uçtu. Kayıt altına alınamadı. Bir anlık bir üzüntü. Sonrasında kabul. Böyle olması gerekiyordu. Belki benden kaynaklanan teknik bir problem ya da benim dışımdaki teknik bir problem. Ve değiştiremeyeceğim bir sonuç. Genelin içindeki bir farklı detay, bir aksilik ama belki de değil. Belki de o başka bir şeye dönüştürecek bütün bu 21 günlük süreci.
Neden hep geceleri konuşuyorum? Sabah uyandığımda zihin şimdiki anın içinde bir boş bir alana gözlerini açıyor. Şimdinin gerçekliğiyle karşılaşıyor. Dehşet verici ama bir yandan o kadar orada. Ama gece zihnin en yoğun olduğu hal. Hızlı hızlı konuşuyor. Aktif. İşte geceleri bu aktif zihnimi dışarı doğru <laughs> kusuyorum. Bu da bir tür meditasyon. Yılanın meditasyonu. Ouroboros dönüp duruyor. Aynı yerde içeri ve dışarı olmadan.